Tabii Türkiye-Amerika ilişkilerinin geçmişi çok çok eski. Ben başbakan olmadan önce Sayın Bush'la bir süreç başlattım ve o günden bugüne gelen bir sürecimiz var. Tabii iyi günler oldu, kötü günler oldu. Öyle veya böyle Türkiye-Amerika ilişkileri de yolunda devam etti.
A forward-looking prime minister, a crucial ally of the U.S., but also a member of the Kennedy School family. So let's welcome Prime Minister Erdogan.
Başkan Bush ve ekibiyle fevkalade olumlu bir dizi görüşme gerçekleştirmiş bulunuyorum. İsrail Devleti'nin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır.